Evet arkadaşlar, faksımızı çıkardık. Şimdi bir sökelim, içinde ne varmış ne yokmuş görelim hep beraber. Evet, dediğim gibi biz bu parçaları organize sanayide aslında iş ararken bir fabrikanın önünden geçiyordum. Adam elinde kocaman bir kutuyla bunların hepsini atıyordu. Fakat kutuyu vermedi. Kutuyu verseydi daha bir sürü eşya vardı. İş rastgelesice işte kutuyu vermeyince ben de elime alabildiklerimi aldım. Maşallah bayağı da kirlenmiş içi.
İnsan bir temizler.
Burada bir tane pilimiz var, içindeki tarih ve saat verileri silinmesin diye. Onları korumak için. Onun haricinde
Şu kablo ne işe yarıyor ki?
şurada bir yanık olmuş. Büyük ihtimalle bu sıkıntı çıkarmıştır. Ondan dolayı atmış olabilirler.
Ya da bazı parçalar.
Evet. Evet, burası cihazımızın güç girişi. Bu güç girişini kullanıp aslında direkt bu güç girişini kullanabiliriz. Kendi yaptığımız devrelerde
Şu da soğutma olarak.
büyük bir işimize yarar. Evet, bu dursun bir.
Nüve var şurada da.
Bunu ayrıyetten inceleyeceğiz. Şimdi sıra anakartımızı sökelim sırasıyla. Burası telefon girişleri işte. Telefon girişlerini kontrol eden kısım. Burada bir tane trafomuz var. Kapasitörümüz var. Bobinlerimiz var.
Şu ne?
Optokuplör var. Buradaki bir anahtar. Evet, anahtar mantığında. Dursun, inceleyeceğiz bunları daha ayrıntılı bir şekilde. Anakartımızı sökelim. Evet, anakartımızı söktük. İşte bütün kısım buradan işliyor. Burada gördüğünüz gibi yanıklar oluşmuş. Elimi de bayağı kirletti. Anakartımız hasar görmüş. Büyük ihtimalle o yüzden atmışlar bunları. Faks özelliğini kontrol edemediklerinden dolayı.
Demek ki telefon özelliklerini kullanmıyor öyle.
Evet. Daha da ilerleyelim. İçlerinde motorlarımız var. O motorlarımızı iler-, ilerleyen projelerimizde üç D yazıcı yapacağız. Eğer sizlerden de talep gelirse yapacağımız üç D yazıcıda kullanırız.
Burada bir tane hoparlörümüz var. Bu hoparlörü yapacağımız amfi devresinde kullanı-, kullanırız. Bundan sonraki birkaç video içerisinde de amfi videosu gelecek. Evet. Üst tarafımız da çıktı. Buranın kablosu aşağı taraftan geliyordu şurada. Bunu da bir nüvenin içine sabitlemişler. Veri kaybını engellemek için. Motorumuzu da çıkardık, motor kısmını. Burada motorumuz biraz zarar görmüş, kararmış. Bir bakalım. Eğer çalışırsa kullanırız. Ve de bu büyük ihtimalle aynen step motor. Bu da Arduino projelerimizde çok büyük bir işimize yarar. Gördüğünüz gibi step motor. Bunu da ayırıyoruz bir köşeye. Şurayı da ayıralım bir.
Arkasında da bir parça var böyle.
Evet arkadaşlar, burası da bu ön taraftaki tuş takım sistemini ve L C D ekranı kontrol ediyor. Evet, çıkardık. L C D ekranımız. Bu L C D ekranın pinlerini buradan sökeriz. Buna da yazı yazabiliriz, yazı devresi. Burada butonlarımız var. Bu butonlar çok fazla işimize yarar. Ve bizler için bir veli nimet. Sulu nimet bunlar. Gördüğünüz gibi bu kısmı da ayırdık. L C D ekranımıza bakalım iyice bir. Şu şekilde. Kaça kaçlık olduğu tam okunmuyor. Belli olmuyor. Ama işimize yarar. Özellikle şu butonlar. Birçoğu yerde kullanabiliriz. Bunu da ayıralım bir kenara. Benim asıl merak ettiğim kısım işte şuradaki bu ısıyı veren kısım. Eğer burayı kullanabilirsek, ki büyük ihtimalle kullanırız. Burası sayesinde termal kağıtlara istediğimiz şeyi yazdırabiliriz. Burada bir tane tarayıcı kısmımız var.
Burası da olabilir.
Bu tarayıcı kısmını sizlere anlatayım. Bir kağıdı veriyoruz buradan. Kağıt üzerinden geçiyor. Bu geçen kağıdın her tarafını tarıyor. Bildiğimiz bu fotokopi yazıcılar, işte onların içindeki fotokopi tarayıcı kısmı bu. Bu parça. Bu parçayla da güzel projelerimiz olur. Eğer istek gelirse istek üzerine. Evet, pinimiz de kalsın üzerinde. Bunu da aldık kenara. Güç kaynağımız var. Bu güç kaynağımızı ben bir inceleyeceğim. Evet, sağlam olup olmadığını bir kontrol edeceğiz. Ondan sonra versin eline bizimle diğer videolar. Eğer bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenip ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın.